Sol! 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 Sol!
Uygun adım. Marş! Sol! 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 Sol!
Ayağım tutmuyor Jumbo. Herkesinki yanlış, seninki doğru. Allah senin cızı. Sol, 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 sol.
Sol! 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 Yerinde say! Kırkla dur! Sağ! Dön! O kadar eğitim yaptık. Daha bir yürümeyi öğrenemediniz.
Biz öğrendik komutanım da bu dengesiz tosunu öğrenemedi.
Yalan söyleme.
Kes şematayı, kes şematayı. Cemal. Hadi çabuk, hadi hadi hadi.
Geldim komutanım, geldim. La içine yemek olsaydı bana bırakmazlardı.
Hadi bakalım, toplanın etrafıma. Bana bakın. Bu eğitimi doğru dürüst yapacaksınız. Sululuk yaparsanız yakarım çıranızı.
Bu ne eğitim oluyor komutanım?
Çıra diyor susak, anlamadın mı? Çayda çıra eğitimi yani.
Ha.
Ben ne diyorum? Hı? Ne diyorum ben? Delirtmeyin adamı, delirtmeyin. El bombası isabet eğitimi yapıyoruz. Önce ben göstereceğim.
Uy, ipimi çekti, patlayacak ula.
Hala öğrenemedin, hala. Taka. Eğitim bombası bunlar. İsabetli atış için duruşuma dikkat edin. Allah! Komutanım. Ben sana eğitim el bombası getir dedim. Şapşal herif.
Ne bileyim komutanım, önceki dersi yoktum. El bombası mıdır, eğitim bombası mıdır? Getir dediniz, getirdim.
Ben sana eğitim el bombası getir dedim. Patlayacak bombayı niye isteyeyim?
He, niye istediniz? Halbuki patlayacak diye de uyarmıştım.
Sus, sus, sus. Taş yok buna taş. Senin yüzünden bir ton azar işittim Levent Üsteğmen'imden.
Ayıp etmiş o da. Hem bomba patlamışsa sizin suçunuz ne?
E yuh. Yuh, yuh. Allah'ım ne günahım vardı. Ama yok. Kabahat bende. Tabii. Ben o bombaları neden senden istedim ki? Allah'tan atom bombası getirmedi. Hiroşima, Nagasaki 56. Piyade alayı.
He komutanım, atom bombası getirseydim patlayacağını anlardınız değil mi?
Gel böyle.
<laughs> Abi Cemal gördün mü? Yine Aztek Kerim'i çıldırttı ha.
<laughs> Oğlum Allah'tan Aztek Kerim'in elinde patlamadı el bombası.
<laughs> Ama neyse. Sonunda Cemal'in kafası bir işe yaradı. Eğitimde yırttık sayesinde.
Duyuyorum konuştuklarınızı, duyuyorum.
Komutanım, ben bu çukurun başında daha ne kadar bekleyeceğim?
Sabaha kadar.
Uy, yapmayın komutanım. Ceza nöbeti gibidir.
Zaten ceza nöbeti. Taka.
He.
Allah.
Oo beyler, paşalar hoş geldiniz ya. Niye bu kadar acele ettiniz ya? Ulan susaklar yine 5 dakika çaktınız bize nöbette ha.
Nöbetçi astsubayı bekledik oğlum.
Aman be Kadir abi, sen de alıştın ya yalana.
Aa şuna bak, yalan diyor. Gecikti işte oğlum.
Şş, ceza nöbeti vermişler Cemal'e sabaha kadar.
Öyle valla. Yine ucuz yırttı bizim taka.
Hadi abicim hadi biz gidelim. Hadi size iyi nöbetler.
Hadi gidin.
Hadi.
Uşağım Ferit!
Ne var?
Ula çok korkayım buraya. Ha buraya bir iskelet çıkmasın.
Çıkmaz çıkmaz. Mezarlık değil ya burası.
Uy, mezarlık mı? Ha buraya doğru devriye atın da ben de nöbet tutayım.
Hay Allah'ım ya. Gideyim bari şunun yanına, susmayacak yoksa 2 saat.
Ben de geliyorum, bekle.
Abi sen dur bari ya.
Yok buradayım ben, tek başıma durmam burada.
İyi hadi.
Uşaklar, biriniz burada durun da ben kazı alanda durayım. Korkuyorum burada tek başıma.
Oğlum sen hiç tek başına nöbet tutmadın mı? Ne korkak adamsın ya.
Şişt, çekil şuradan be. Nereden çıktın? Şişt, hadi hoş, hadi hoş.
Uy, tertip dönmüş.
Gidip kovalayayım şunu da bütün alayı ayağa kaldırmasın. Hoş, git buradan.
Nöbetçiler geliyor.
Bunlar da kim be? Dur! Dur dedim! Düdüğü çal Kadri! Çekil be tertip! Ah be tertip!
Güvenlik tedbirlerini arttırmak için bütün tabur komutanlarını toplantıya çağırdım. Bu işe çok canım sıkıldı Levent. Herhalde birileri alayın zayıf yanlarını öğrenmek istiyor.
Dediğiniz de olası komutanım. Ancak böyle bir şeye kalkışacak olan kişiler 3 tane nöbetçinin olduğu yeri tercih etmezlerdi. Benim fikrime göre kazı alanındaki değerli eşyalar için geldiler.
Hadi canım, askeri bölgeye girmeye nasıl cesaret ederler?
Bilmiyorum komutanım. Ancak olay kazı alanının yakınında gerçekleştiği için bu ihtimali göz ardı edemiyorum.
Öyleyse kazı alanında daha sıkı tedbirler alalım.
Kazı alanının başında 4 tane nöbetçi beklemesi için gereken emri verdim komutanım. Acil müdahale mangası da tel örgüler boyunca devreye atacak.
Güzel. Şu deponun başına da bir nöbetçi koyun. Aklı başında çavuşlardan seçin. O nizamiyedeki gibi yarım akıllı olmasın.
Emredersiniz komutanım.